Yani bu antrenmanı göstermek için göstermiyorum. Yap ve sonuç al. Beyler, bu antrenmanı kesinlikle deneyin. Salonda yaptığınız sırt antrenmanlarıyla neredeyse aynı saat. Kanal Alfa'dan herkese selamlar arkadaşlar. 2021'in ilk antrenman videosunu çekiyoruz. Bu yıl herkese sporlu, sağlıklı ve huzurlu bir yıl diliyorum arkadaşlar. Bugün yine bahanesiz bir antrenmanla karşınızdayız. Neden bahanesiz? Bir çift dumbbell'ın varsa bu antrenmanı her yerde yapabilirsiniz. Bugünkü konumuz sırt antrenmanı, vücut ağırlığı egzersizleri ile dumbbell egzersizlerini birleştirip maksimum seviyede verim alabileceğimiz bir antrenman hazırladık arkadaşlar. Bu antrenmanı benimle birlikte yapabilirsiniz arkadaşlar. Hareketleri her iki açıdan da çektik. Olabildiğince anlaşılır ve sizin doğru formda yapmanız için tekrar sayılarınızı 12 ve 15 aralığında tutun. Ben göstermek amacıyla 2 set yapacağım. Siz 3 veya 4 set olarak yapabilirsiniz. Dumbbell'ları aldım. Popomu dışarı çıkardım. Çok derin oturmuyorum. Kollarımı tamamen uzattım. Tut ve sırtı sık. 1, 2, sağ ve çek. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kontrolü bırak. Çek. 8. Sonuna kadar. 9. Kürek kemiklerini sık. 10, 11, 12. Nefeslendim. Dumbbell'larımızı bıraktık. Hemen hiç dinlenmeden yüzüstü uzandım. Bir havludan yardım alacağım. Tuttuk havluyu. Elleri dışarı doğru açıyorsun. Çek ve sık. 1, 12 tane. 2. Kürek kemiklerini sık. 3, 4, 5, 6, 7. Uzat. 8, 9, 10, son 2, 1, 2. Hemen nefeslendim. Hop. Bir set daha yapacağım. Ben göstermek amaçlı 2 set üzerinden yapıyorum arkadaşlar. Şimdi daha farklı bir açıdan göstereceğim. Hareket formunu olabildiğince doğru yapmaya çalışın. O yüzden dikkatli izleyin. Her iki açıdan da göstereceğiz. 45 saniye dinlenip bu seriden tekrar yapacağız. Nefesimizi kontrol ediyoruz. Zamanlayıcımızı hemen ayarlıyoruz.
Yerdeki hareket kolay gibi gözükebilir ama emin olun, dumbbell row yaptıktan sonra yere geçiyoruz. Orada olabildiğince squeeze, yani sıkıştırabildiğiniz kadar sıkıştırıyorsunuz. Sırt kaslarınız bu sebepten dolayı maksimum aktif oluyor. Siz de bunu hissedeceksiniz. Nefesimizi kontrol ettik. Aldık dumbbellları. Öne doğru eğildim. Geniş tutuyorum. Şimdi çek ve sık. 1, 2, 3. Amaç kürek kemiklerini sıkmak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hemen bir nefeslendim. Dinlenme yok. Tekrar yüzüstü uzandık. Biraz açı değiştirelim. Uzandım. Aldım havluyu. Şunu istiyorum. Havluyu tuttuktan sonra rahat bırakma. Dışarı da aç. Omuz ve sırt kasları maksimum aktif olsun. Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Çek ve sık. 9, 10, 2. Bıraktım. Arkadaşlar hemen dinlenmemizi ayarlıyoruz. Yine 45 saniye maksimum. Emin olun çok basit gibi gözüküyor. Ama dumbbell row'un üstüne bu hareketi yaptıktan sonra sırtınızdaki kasılmayı kesinlikle hissedeceksiniz. 2 set yaptım ve şu an sırt kaslarımdaki kan dolaşımını hissediyorum. Dediğim gibi doğru formda. Her zaman çektik, kürek kemiklerini sık. Geniş tutuyorsan geniş sık. Kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor ve sırt kaslarımızı olabildiğince sıkıyoruz. Nefesimi kontrol ediyorum. Şimdi ikinci süper setimize geçiyoruz. İlk yine yan açı, öne eğildim. Popo dışarıda, avuçlarım birbirine bakıyor. Tut, sık, geriye doğru çek. 1, 2, geriye doğru çek. 4, hafif geriye, 5, önden geriye 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oo. Arkadaşlar hissiyat muhteşem. Şimdi yüzüstü uzandım. Burada şuna dikkat ediyoruz. Buradayız. Eller burada. Şimdi gövdeyi ve eli kaldır. Kürek kemiklerini sık. Yere koy. Ve tekrar. Bu bir. Koy. Bu iki. 8 yapacağız. Bu üç. Bu dört. Nefeslendik, dinlenmemizi alıyoruz. Şundan kesinlikle emin olabilirsiniz. Yaptığım ağırlıkla egzersizden üstüne yerdeki yaptığım ağır hareket daha zor. Zaten sonlara doğru kollarınız kalkmayacak. Sırt kaslarınız yoruluyor, izin vermeyecek. Size yemin ediyorum bu iki seti süper set yaptığınız zaman çok çok iyi bir hissiyat alacaksınız. Daha ikinci hareketin ilk setindeyim. Hissiyat çok fazla. Siz bunu 3'er set veya 4'er set olarak çok çok iyi bir sırt günü, sırt egzersiz günü olarak ayarlayabilirsiniz. Hop. Nefesimizi kontrol ettik. Zamanımız geldi. Şimdi karşıdan ne dedik? Avuç içleri birbirine bakıyor. Çek ve sık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 2, 1, 2. Beyler bu tempoda yaparsanız sırt kaslarınızın alev alev yandığını hissedeceksiniz. Açın gösterelim. Biraz nefeslendik. Şimdi tekrar gösteriyorum. Forma bu hal yerdeki hareketlerde forma çok dikkat edin. Çünkü ağırlık yok. Kendi vücut ağırlığınızla doğru noktalara yükü vermek zorundayız. Uzattım elleri. Yere bakıyorum. Şimdi hafif gövdeyi kaldır. Kolları kaldır. Kürek kemiklerini sık. Yere koy. Tekrar. Bir.
Beyler, çok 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 iyi bir hissiyatı var. Yerdeki harekette temel olarak omuzları hep yukarı tutmaya çalışın ve hep kürek kemiklerinizi sıkarak geriye ve öne koymaya çalışın. Sırt kaslarınızdaki yükü hissedeceksiniz. Bak bu alın teri bak. Vay. Yani hocam yerdeki hareketler işte beni geliştirir mi? Hocam bu kolay. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Doğru teknik ve doğru formda her kas grubunuzu çalıştırabilirsiniz. Zaten ağırlık ile yorup hemen aşağı iniyoruz. İzole ediyoruz kaslarımızı. Yük artıyor. Nefesimizi kontrol ettik. Evet. Dinlenme saniyemiz de çok önemli. Saniye kaçırmıyoruz. 45 saniye, bir dakika. Ben biraz anlatmaya çalışırken 5-10 saniye kaçırıyorum. Antrenmanı benimle birlikte yapabilirsiniz. O yüzden videoyu kesmiyoruz arkadaşlar. Bölmüyoruz. Hem daha samimi olsun diye. Evet. Şimdi ellerimi koydum. Karnı sıktım. Aşağı doğru oturdum. Popom dışarıda. Kalk ve karnı ve popoyu, sırtı sık. Tekrar in yavaş. Kalk, popo ve sırtı sık. Kontrollü in. Kürek kemiğini yaklaştır. 3. 4. Çok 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 fazla beli açma. Kürek kemiklerini sık. 5. 6. 7. Squat oturur gibi hafif. 8. 9. 10. Son 2. İn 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 in. 1 son. 2. Nefesimizi kontrol ettik. Hemen yerdeyiz. Burada bunu Süpermen'le tamamlıyoruz. Yüzüstü uzandık. Eller başın arkasında. Hop. Kalk. Popoyu ve sırtı sık. Popoyu ve sırtı sıkıyorsun. 2. 1. 4. 5.
Aslında Superman de deadlift'in vücut ağırlığı karşılığı gibi bir şey. Burada da sırt, popo ve bel kaslarınız gayet aktif. Nefesimizi kontrol ediyoruz. Arkadaşlar 2 setten yaptım. Üçüncü hareketim sırtımdaki kan dolaşımı ve pump. Yükü gerçekten hissedebiliyorum. Yani salondaki antrenmana çok çok yakın sonuçlar alıyoruz. Daha çok zorlarsanız zaten çok çok verimli bir antrenman. Karantinadayız. Evden çıkamıyoruz. Salona gitmeye korkuyoruz. Videonun başında söylediğim gibi bahanesiz, tertemiz, taş gibi bir antrenman yaptığınız zaman siz de zaten benimle aynı düşüncede olacaksınız. Yani bu antrenmanı göstermek için göstermiyorum. Yap ve sonuç al. Saniye kaçırmıyorum. Sırtımda dolduğumu hissediyorum kesinlikle. Hadi bakalım. Şimdi burada yavaş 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 in, kalk, kürek kemik ve popoyu sık. Yavaş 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 in. Popo ve kürek kemiği sık. 4, 5, 8. Yavaş iniyoruz. Yavaş in. Ve son. Yavaş in. Yanıyor. Hemen buradan böyle yapalım. Yüzüstü uzandık. Nefesimizi kontrol ettik. Eller başımızın arkasında. Gövdeyi, bacakları ve gövdeyi aynı anda kaldırıyorum. 1, 2, 3. Dirseklerimi açıyorum. 4. Kürek kemiklerimi sıkıyorum. Son 2.
Çok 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 iyi. Nefesimizi kontrol ettik. Ah. Beyler, bu antrenmanı kesinlikle deneyin. Sonuç alacaksınız. Sırtım pump olduğu için sürekli açmak istiyorum, size göstermek istiyorum sonucu. Zaten siz de yaptığınız zaman o dolgunluğu hissedeceksiniz. Kan dolaşımını, suyu, nefesimizi kontrol ediyoruz. Evet, son hareketimize geldik. Son hareketimiz pullover. Yani bunu göğüs antrenmanında da kullanıyorlar. Sırt antrenmanında da kullanıyorlar. Çünkü omuz ekleminden yaptığımız bir hareket. Ama temel olarak daha çok bir şey çektiğimiz için sırtı daha çok aktif eden bir hareket. İnşallah düşmeyiz. Sırtımızı koyduk. Dumbbell elimizde, karnı sıktım. Şimdi götür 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 götür. Sırt kaslarını esnesin. Bir. Sırtta kal. İki. Üç. Çek ve sırt kaslarını sık. 5. Kontrollü götür. 6. 7. 8. Sağ. Çekerken sırt kaslarını sık. 10, son 2. 1. Ay. Beyler. Nefeslendik. Eğer yani böyle bir tabure bulamadım, sandalye bulamadım ya da benim gibi çok rahat hissetmedim. Evet, şimdi bunu normal yerde nasıl yaparım? Yerde biraz daha aslında formu kaybediyor. Yani biraz açı kaybediyoruz ama bunun da sonucu iyidir. Nefeslendik. Şimdi sırt üstü yatıyorsunuz. Ayaklarınızı koydunuz. Dumbbell'ınızın kenarlarından tuttunuz. Geriye doğru esnet. Bir. Burada yaparken bu geriye gidince belinizi çok fazla açmayın. Kapatın ki yük hep sırt kaslarınıza kalsın. 2. Sırt kaslarını esnet esnet. 3. 4. 5. 7. 8. 10, son 2.
Yes be. Beyler, tertemiz bir sırt antrenmanı bitirdik. Nasıl bir hissiyat? Salondaki gibi, salonda yaptığınız sırt antrenmanlarıyla neredeyse aynı hissiyat. Tekrar sayısını azaltıp dinlenme aralıklarına dikkat ederseniz çok çok iyi verim alacaksınız. Antrenman sonu aldığım pump, sırt kaslarımın aktifliği, arka omuz kasları. Söylediğim gibi bahane yok. Bahane üretmeye kalkarsak hiçbir zaman hiçbir yerde başarılı olamayız. Siz de bu antrenmanı yaptıktan sonra bize yorumlarınızı, eleştirilerinizi, önerilerinizi, çekmemizi istediğiniz video varsa onu, her şeyi yazabilirsiniz. Olabildiğince geri dönüş yapmaya, birebir iletişim kurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunların dışında bize destek olmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Kanal Alfa'dan herkese görüşmek üzere.